Em, Bugün yeni gelen şeye çalışıyoruz. Ben yeni yapayım. Spreyi ben almaya çalışacağım. Bu arada arkadaş, ay baba. An- Ben dersimi bazen güzel çalışıyorum. Bu sınavdan on iki on iki arkadaşlara yanlış oldu. Kafam on iki değil. elli altmış iki aldım. Şey demeyin yani. Baba, ben birkaç günlüğüne yasaklamıştı bana. Ya. Gel buraya Piper. Sen mi öldüreceksin? Aynen, aynen. Öldürürsün. Tamam, tamam. Öldüreceğim, anladık. Anla, anlamadık değiliz ya. Bunu ben gireyim bence.